Burada ise bizim tekerleksiz hareket edebilen aracımız var. Burada bataryamız var, çalışır durumda. Burada kumandamızın frekansını ayarladığımız aletimiz. Burada motorumuz. Motorumuz çarkımıza bağlı. Çarkımız şu çarkları döndürüyor. Bu çarklar ise ayaklarını hareket ettiriyor diyebiliriz. Şimdi ise deneme aşamasına geçelim. Kumandamızı alalım buradan hemen. Ve bu şekilde geri gidiyor. Frene bastığımızda duruyor. İstediğimiz gibi, istediğimiz hızda ileri de gidebilir. Ya da yavaş bir şekilde geri de gidebilir.